Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün e, Celaleyn tefsirinde Yusuf suresinin altıncı dersini yapıyoruz. on beşinci ayet. Bu ayetin biraz şeysi uzun olduğu için <clears throat> e, konusu ve tefsiri, e, o yüzden tek ayetle yetineceğiz. فَلَمَّا ذَهَبُوا bihi, onunla gittiklerinde, gidince, onlar onunla gidince, yani onu götürünce. Lemme zaman zarfıdır. Zaman bildirir. Yapınca, edince, yaptığı zaman manasına gelir. Yaptığı an, yaptığında. Felemme zehebu, onlar gittiğinde, bihi onunla, yani götürdüklerinde. Ve ecme'u, cema toplamak. Ecma'a e, ale harfi ceriyle kullanılır her zaman. Bir konuda icma etmek, fıkıhta kullanılan icma bu manayadır. Yani fikir birliğinde bulunmak. Herkesin fikri aynı olmak. Fikirlerini bir araya toplayıp tek bir fikir oluşturmak. E, ve ecma'u, onlar icma edince, fikir birliği edince, ne, neye? Yani azemu, azmedince. Azim ne demek? Kesin karar vermek demek. E, kesin olarak bir karar üzerine karar kılıyorlar ve kesin e, olarak kararını belirliyorlar. En yec'aluhu. İşte burada e, takdir olarak ale kullanabiliriz. Çünkü ale en yec'aluhu de enden dolayı burası mastar olduğu için ale'nin düşmesi caizdir. Ale kullanılmadan da olabilir. Ama mesela e, enle açıktan mastar olmasaydı e, ala katlihim dese, ala katlihi deseydi onun öldürülmesi konusunda ya da ala ilgaihi fil bi'ri, onun kuyuya atılması konusunda fikir birliği edince deseydik, e, fi gayabetil cübbi, yani ala ilgaihi daha uygun olur burada. Çünkü kuyunun e, derinliklerine atılması söz konusu olduğu için ala en yec'aluhu, ala takdir edeceğiz orada. Onlar e, onu kılma, bırakma konusunda fikir birliği edince fi gayabetil cübbi, kuyunun derinliğinde, karanlığında. Ve cevabı lemme, buradaki lemmanın cevabı mahzufun, kaldırılmıştır. Arapçanın bir özelliği de cümleyi bazen tam söylemeyiz, gerisini sen getir, hayal et manasını olur. Arapçada çok yaygındır bu. Diğer dillerde o kadar değil. Yani cümle yarım bırakılmaz. O yüzden lemmanın cevabı diyor. Yani böyle olunca ne oldu? İşte orası diyor mahzufun söylenmemiş, kaldırılmış. Cümleden kaldırılmış, söylenmemiş. O yüzden gerisini biz takdir edeceğiz. Yani işte bu takdiri e, İmam-ı e, Suyuti e, şöyle takdir ediyor ama bu çok muteber bir görüşte değil, onu da söyleyelim.
Yani alimler tarafından tam kabul görmüş bir görüş değil. Faalu yaptılar zelike bunu. İşte yap, yaptıklarını yaptılar. Ne yaptılar? Bi en neze'u bi en neze'u yani bu yukarıdaki şeyleri gerçekleştiler. Bir neze'u çekip çıkarmak demek bir şeyi. Ee, bir şeyin içinden değil dışından çıkarmak. Neza'a. Arapçada bu farklı. O yüzden içinden çıkardığımız zaman ahrace deriz. Ahrace. Ee, mesela suyu ya da bir şeyi bir kabın içinden çıkardığımızda e, mesela topraktan çıkarmak, toprağın içinden çıktığı için ahrace bihi zer'an diyor mesela Allah Teala. Onunla yani bihi o su yağmur tanesiyle e, topraktan ne çıkardı diyor? Ekin çıkardı mesela. E, orada toprağın içinden çıktığı için bu ahrace. Harace çıktı, ahrace çıkardı. Ama dışından çıkarmaksa e, işte dışından çıkarmak bizde nasıl oluyor? Çıkarma nasıl oluyor burada? Mesela çorabını çıkarıyorsunuz. Çorap ayağının içinden çıkarmıyoruz, dışından çıkarıyoruz. Elbiseyi çıkarmak, insanın elbiseyi kendi içinden değil, dışından çıkarıyoruz. Ee, ayakkabı böyle. Bunlara ne kullanılıyor? Neza kullanılıyor. Ee, zorlamadan öyle çıkarılıyorsa, e, mesela elbisenin kolunu falan giymiş oluyoruz. Çorap biraz daha lastikli oluyor, şey oluyor. Ayakkabının bağlarını bağırıyoruz. Ama sandalet, terlik gibi kolay çıkarılan bir şeyse ona hala'da kullanılabiliyor. O yüzden Allah Teala Musa Aleyhisselam'a fahla ne aleyk, iki nalını da çıkar, iki ayakkabını da çıkar dediğinde hala buradaki normal çıkarmak. Neza ise e, biraz zorlayarak çıkarmak. Yani böyle e, üstünden örtüyü almak gibi değil. O yüzden bi en neze'u kamisahu, onun kamisini yani gömleğini, kamisle gömlek eski Türkçe'de farklı kullanılır. Şundan dolayı <clears throat> kamis aslında gömleğin dize kadar, dizin altına kadar uzanan kısmıdır. Uzanan kıs şey şeklidir. İslam dünyasında eskiden beri de bu şekildeydi. Yani diz altı olarak gömlekler bu şekildeydi. Sonra Avrupalıların e, taklitçiliği başlayınca e, dizin üstüne çıktı. Yani o yüzden e, Elmalı Hamdi Yazır'ın tefsirinde de erkeklerin bile normal e, setr avretleri e, üstündeki elbiselerin, üst elbisenin ister pantolon, palto olsun, ister ceket tabii kısa oluyor. Üst, en üstte yani dışarı çıkarken giydiğimiz elbisenin diz kapağının altına kadar uzanması gerektiğini söylüyor mesela. Fıkhi açıdan da böyle bakıyor. Müslümanların uygulamasına bakarak. Ancak günümüzde her şey bozulduğu, karıştığı için bugün gömlek deyince, kamis deyince gömlek bile bize eskiden yine çocukluğumuzda zıbın da derlerdi. Zıbın gömleğe. Ee, Batı usulü olanı e, bu şekilde bu, e, kullanmak gerekiyor. Ama bu o değil. Nedir? E, Yusuf Aleyhisselam giydiği gömlek burada kamis dizine kadar örten bir elbise. Bunu çıkardılar. Çıkarmakla yaptılar diyor. Ba'da darbi, onu vurduktan sonra Darbihi, onu vurduktan sonra ve ihanetihi, burada ihanet manasına değil bu. Çünkü ha ile zaten ihanetinde kullanılmaz, hıyanetin kullanılır. Biz Türkçe'de ihanet diyoruz. Hıyanet de kullanırız. Bu ise ihanet. İhane, ehaneden geliyor. Ee, birisini hakaret etmek, aşağılamak manasına. Onu aşağıladıktan sonra, onu hakaret ettikten sonra, yani onurunu incittikten sonra ve iradeti katlihi ve onu öldürmeyi kastettikten sonra, irade istemek demek, kastetmek, katli onu öldürmeyi kastettikten sonra gömleğini çıkardılar. Ve edlevhu, delvün kova demek. Dova, işte kovadan üretilen bu edle, kovayı sarkıtmak manasında olduğu için kuyunun içine sarkıttılar. Edlevhu, onu sarkıttılar. Felemme vasale, ulaşınca, ila nısfıl bi'ri, kuyunun yarısına ulaşınca, yani ipiyle aşağı doğru salıyorlar, yarısına gelince elgavhu, onu attılar. Liyemute, ölmesi için. Bu da biraz e, tabiri caizse çok mantıklı değil. Neden? Kovayı aşağı çocuğu koyduğunuz içine aşağıya doğru sarkıtıyorsunuz. E, tam yarıya gelince oradan nasıl atacaksınız onu? Kuyu zaten büyük. Birisi inip bunu içinden çıkarıp mı atacak? Buna biraz şeysi tutarsız. E, liyemute, ölsün diye o şeyden attılar. Kuyunun yarısına gelince kuyunun dibine doğru attılar ölsün diye. Fesakata fil mâ'i, o da suya düştü. Yani kayaya bir şey çarpmadan su içine düştü diyor. Sümme eve, sonra sığındı. Eve barınmak, sığınmak. İlâ sahratin, bir kayaya. Kuyunun kenarındaki bir kay- içinde, yani dibindeki bir kayaya e, sığındı. Fenâdevhu, ona seslendiler. Feecâbehum, o da onlara cevap verdi. Yazunnu rahmetehum, acıyacaklarını zannederek. Rahmet acımak demek, merhamet manasına. Fearadu, bu sefer de istediler, baktılar ölmemiş. Radhahu, radaha, başını ezerek öldürmek demek bir şeyin. İster hayvan olsun, ister insan olsun. Sahratin, bir kaya ile, kaya ile taş arasında fark var. Hacer küçük. Sahra ise iki elle böyle kaldırmamız gereken ya da kaldıramadığımız, zorla, zorlanarak kaldırdığımız ya da kaldıramadığımız şeylere kaya diyoruz. Taşlara diyelim, kaya diyoruz. Aradaki fark bu. Taş ise elimize, tek elimize atabildiğimiz, kaldırabildiğimiz şeyler. Femenahum, onlara mani oldu Yahuda, Yahuda diye birisi, kardeşlerinden abileri ya şey oldu. Buranın tamamı şu faalüden itibaren tamamen İsrailiyat. Bunlara Kur'an'a da direkt ters değil, mantığa ters olan yerler olsa da o yüzden bunları zikretmek, bunu tefsirlerde anmak haramdır falan diyemeyiz. Çünkü Peygamberimiz bu konuda izin vermiş. Ancak İbn Kesir bu konuda ısrarla bize der ki, Kur'an'a birebir uyanları, yani Kur'an'da aynı ibare geçiyor, farklı bir kelimeyle diyelim. Tevrat'ta da geçiyor. O zaman Tevrat'takine de inanmak, bunun hak olduğuna, gerçek vahiy olduğuna, velev ki kelimelerin kendisi değişmiş olsa bile e, manasının vahiy olduğuna inanmak gerekir. Çünkü Kur'an'da da aslı var. E, Kur'an'a ters ise bunun da yalan olduğunu, tahrif olduğunu inanmak gerekir.
Kur'an'da geçmeyen, Kur'an'ın ruhuna da ters değil ama doğru mu yanlış mı bilmiyoruz. Bunları da ne tasdik etmeli, yani inanmalı ne de yalanlamalı diyor. Çünkü ikisi de tehlikeli. İnansak da tehlikeli, yalan saysak da tehlikeli. Bunlara dikkat etmek lazım. O yüzden günümüzde bunlara ihtiyaç yok. Çünkü günümüzde artık insanlar bu kadar detaylı değil, Kur'an'ın aslını bile bilmiyorlar. Ayetlerin kendilerinden bir haber, tefsirini bırakın, kendisinden bir haber. Kendisini bilmeyen insanlara biz İsrailiyat ek bilgiler tefsirin de dışında, bütün ittifak edilen görüşlerin de dışında ek bilgi olarak fazladan öylesine İsrailiyat vermemiz uygun değil. Ve evhayna ileyhi, ve biz ona vahyettik. Yani üstteki cümle bitti. Fi gayabetül cübbi, çünkü yarım bırakılarak bitti. Yeni bir cümle nedir? Ve evhayna ileyhi, ve biz ona vahyettik. Fil cübbi, bu kuyuda, vahye hakikatin. Burası mef'ulü mutlak diyoruz. Çünkü evhayna'dan mastar olduğu için e, hakiki bir vahiy olarak vahyettik. Yani ilham manasına değil diyor ki bu da ihtilaflı aslında. Hatta e, diğer görüş, buradaki ilham manasına olduğu görüşü alimler tarafından daha kuvvetli bir görüştür. Çünkü peygamberlik daha sonra gelecek ona. E, zaten o, yan, o andaki yaşı da küçüktür. Normalde küçük. E, yaşın tam olarak bilmesek de bir çocuğun babasıyla konuşması olduğu için bir delikanlının değil. Zaten o yüzden de e, Bünyamin'le beraber işe, arazi işlerine gidemediğini küçüklüğünden dolayı biliyoruz. E, dolayısıyla zaten götürmek istemelerin sebebi de bu. E, yani büyük iş yaş- yapacak bir çocuğu e, babalar babasını göndermemesi mümkün değil. Ayrıca diğerlerinin onu koru, koruyucu olmaları, biz onu koruruz demeleri hep küçük olduğunu gösteriyor. Belki de on on bir on iki yaşlarında bir çocuk olduğunu gösteriyor. E, buradaki o yüzden o yaşlı bir çocuğa vahiy olup peygamber olması mümkün değil. E, özellikle tercih edilen görüş buradaki tıpkı Musa Aleyhisselam annesine, Meryem validemize, efendim e, İmran'ın karısına, Asiye validemize bunlara ilham edildiği gibi buna da ilham edildi. Ve lehu seb'a aşerete sene. Onun diyor o zaman on yedi yaşındaydı. on yedi yılı dolmuştu, yani on yedi yaşındaydı. Olduğu halde ya da evdüne ya da biraz az diyor. on yedi, on yediden aşağı. <clears throat> Bu, burada dediğimiz gibi tamamen İsrail'den alınma, itibar edilecek bir görüş değil. Tatminen li kalbi, kalbini tatmin etmek için, mutmain olsun diye e, vahyettik diyor. Letunebbi ennehum. Peki bu ilhamın içeriği neydi? Le andolsun ki tünebbi ennehum, sen onlara kesinlikle haber vereceksin. Gelecekte olacak bir şey söylüyor Rabbimiz. Neyi haber verecek? Ba'del yevmi, bugünden sonra diyor. <clears throat> Bu imtihan senin için bir nimete dönüşecek. Bir emrihim, bu işlerini onlara haber vereceksin. Bu yaptıklarını ya manasında. Emir, iş, mesele demek. Ee, bu meselelerini onlara bir sani'ihim, sani yaptığı demek işte. Yaptığı şey demek. Yaptığı bu yaptıkları şeyi onlara haber vereceksin. Hâze, hâzâ bu demek işte bu yaptığı. Ve hum la yeşurun. Onlar farkına varmadan. <clears throat> Farkına varmadan ne, ne, ne demek? Yani senin o olduğunu, Yusuf olduğunu farkına varmadan, bunu hissetmeden, bilmeden sen onlara haber vereceksin. Bike senin farkına varmadan, seni tanımadan. Halel imbai, o haber verirken bile e, senin e, o Yusuf olduğunu ilk başta anlayamayacaklar diyor.